Sevgili seyirciler, bu hafta programımıza 5-6 Ekim tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Rally Şampiyonası 6. ayağı olan Kocaeli Rallisi ile başlıyoruz. gpgaragemyteam takımından Evafon Racing Team renklerinde yarışan Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi rallinin ilk etabında 5. zamanı yaptılar. Ardından günün ikinci etabında ise 4. sırada finish gördüler. Gün ortası servisine genel klasman 4.sü olarak girdiler. Servis molasından sonra Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi aynı etapları birer kez daha geçtiler. Bu bölümde zamanlarını geliştirmeyi başaran ekip her iki etapta da 3. zamanı yaptılar. Günün son gösteri etabında ise dördüncülüğü elde ettiler. Kocaeli Rallisi ilk günün sonunda Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi 52 saniye kayıpla 3. sırada yer aldılar.